Tamam Çiğdem abla. Ben belki Zeynep'in peşine takılmıştır, size gelmiştir diye düşündüm ama. <sighs> Tamam, sağ olun. Yok. Mahalledeki tüm arkadaşlarının annesini aradım, hiçbirine gitmemiş.
E ne oldu peki bu çocuk? Yer yarıldı da içine mi girdi? Ömer'i aradın mı yavrum?
Yok, onu da arayayım da gelsin, karakola gidelim ya. Bilinmeyen bir numara arıyor. Alo?
Selam Asiyeciğim. Ben yetimhaneden müdür yardımcısı Fatma. Hatırladın mı?
Evet. Evet, hatırladım sizi.
Asiyeciğim, ben telefonunu arşivdeki eski dosyalardan buldum. Kardeşin Emel burada yetimhanede bizim yanımızda.
Orada mı? Neden orada?
İstersen buraya gel. Burada beraber konuşalım, olur mu?
Tamam, tamam sağ olun haber verdiğiniz için.
Ne olmuş kızım? Neredeymiş Emel?
Yetimhane.
Ne?
Yetimhanedeymiş.
Tamam. Herhangi birinin durumunda bir değişiklik olursa bana mutlaka haber veriyorsun. Herkes taburcu olana kadar da oradan ayrılmıyorsun, tamam mı? Tamam, hadi eyvallah.
Ölen ölen yok anladığım kadarıyla, değil mi?
Yok. Midelerini yıkamışlar, hepsi iyi.
İnanamıyorum ya. Yani kulüpte sana ilaçlama yapacağız diyorlar, sünnet düğünü yapıyorlar. Büyük fiyasko.
Aynen öyle. Aynen öyle. Nebahat'in de bundan haberi var herhalde. Yoksa orada ne arasın, değil mi?
Tabii canım, net yani. İş ortağın arkandan iş çevirmiş.
O Akif var ya, hepsi onun başının altından çıkıyor. Adam resmen kandırdı beni.
Hayatım, ben senin yerinde olsam ilk başta o Akif'i kovarım. Yani ne öyle kendi çiftlikleri gibi senin arkandan iş çeviriyorlar, bir kendilerine gelsinler canım.
Getireceğim. Getireceğim kendilerine. Sen hiç merak etme Şevval'cim. Ahmet Yılmaz kimmiş hepsine göstereceğim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.